Netice Bülent Arınç'a suikast yalanıyla buraya girdiler. 125 milyon Word sayfası ebatında devlet sırrı çalındı. Allah bir daha göstermesin. Bu memleket 100 yıl önceki gibi işgal edilirse, ordunun silah depoları, cephanelikleri imha edilirse, gizlenmiş sivil depoların adresleri kimlerde olacak? Havaalanlarımız, havalimanlarımız zarar görürse hangi şehirler arası yollar pist olarak kullanılacak? İşgalcilerin ilerlemesini engellemek için hangi demir yolları havaya uçurulacak? Hangi viyadükler patlatılacak? Hangi bölgeyi bataklığa çevirmek için hangi barajların kapakları açılacak? Hepsi çalındı. Bakın maazallah memleket işgale uğrarsa kimler, hangi vatandaşlar göreve çağrılacak? Hangi balıkçı barınakları kullanılacak? Silah veya adam kaçırmak için kimlerin teknesi kullanılacak? Hangi kahvehane, hangi park, hangi bakkal, hangi fırın buluşma noktası olacak? Mazotu mesela gizlice nereden alacağız? Elbette yaralananlar olacak mesela. Hastaneye gidemez. Hangi doktorlar gizli ameliyatlar için yer altına inecek? Hangi eczacılar ilaç temin edecek? Elektrik kesik, telefon yok, internet yok. Hangi taksici, hangi çiçekçi kuryelik yapacak? Hangi mühendis, hangi mimar, hangi avukat hangi işe yarayacak? Senin kırtasiyeci zannettiğin mesela, mobilyacı zannettiğin, tuhafiyeci zannettiğin kişiler aslında kim? Adresler, kapı numaraları, kodlar, şifreler hepsi çalındı kardeşim. Yani o zaman için söylenenler o ki vatan için hayatını ortaya koyacak olan yaklaşık 100 bin sivil yurtseverin isim listesi çalındı. Çağdaş Kuvayi Milliye'nin Seferberlik Tetkik Kurulu arşivine giren herkesin yaklaşık 100 bin sivil yurtseverin isimleri çalındı. Yani devletin nefsi müdafasına Cumhuriyet tarihimiz boyunca böylesine büyük bir darbe vurulmadı.